Çiftçilikle uğraşan Mustafa Özer Atmaca yazın sıcağından kaçmak için yaylada kullanmak amacıyla taşınabilir ev yapmak istedi. Yaklaşık bir ay boyunca araştırma yapan Özer, savaş uçağı F on altıdan esinlendi. İşinden kalan zamanlarda çalışmaya başlayan Atmaca, altı ay sonunda kokpiti olan uçak görünümlü evini yaptı. Atmaca çekici yardımıyla uçak evini ilçeye bağlı Sarıaydın köyüne götürerek yerleştirdi. İlginç yapısıyla dikkat çeken Atmaca'nın güneş enerjisinden elektrik üreten, kanatları açılır kapanır olan evini merak edenler ise ziyarete gelmeye başladı. Atmaca evini gören iki üç kişinin de almak için beş yüz bin lira teklif ettiğini söyledi.
F on altı tipinde bir icatı meydana getirmeye çalıştım yani şu anda. Bunu şimdi arkadaşlar da çok beğendiği için biz de gurur duyuyoruz bundan tabii ki. İnşallah daha ileride daha iyisini yapacağız yani daha şeyleri. İlk şeyimiz bu oldu yani. Kullandığımız malzeme profil, kalın profiller. Ee, saçlarımız daha fazla kalın, dış saçları, kabortası daha fazla sağlam. E, davanın işte tekerlekleri, dingilleri, iç organ şeyleri falan yalıtım, soğuk sıcak geçirmemesi için. Yani iki üç kişi rahat yaşayabilir içinde, hem e, çok rahat tuvaleti, banyosu, efendim depede paneli, elektrik üretmek için paneli, aküsü var, dolduruyor. Su depomuz mevcut, e, seksen litrelik. E, kafaya yerleştirdik. Yani şu anda bir sıkıntısı yok. Şu anda çok güzel gidiyor yani. İsteyen oldu. iki üç kişi geldiler. beş yüz bin lira verdiler. Yani beş yüz bin liraya da şey etmez. Zaten bunun maliyeti bize epey oldu. Yani ileri doğru belki düşünebiliriz. Şu anda yaylada kullanmayı düşünüyorum. Sarıkaya'da, Sarıkaya yaylasında kullanmayı düşünüyorum. üç ay, dört ay boyunca burada kalsın. Ee, sonra düşünürüz, daha iyisini yapabiliriz yani.